Manevi evladım dediğim 2008 yılı itibariyle yanımda olan, Türkiye'mizin, Avrupa'nın gururu olan oğlumun kıymetli kızımız İlayda'nın nikah akdinde sizlerle beraber olmanın ayrıca mutluluğunu yaşıyorum.
Başkan Muhittin Böcek manevi oğlum dediği Altın Kemerli Başpehlivan İsmail Balaban'la İlayda Şeker Balaban'ın en özel günlerinde yanlarında olarak nikah akitlerini gerçekleştirdi.
Siz Ahmet kızı İlayda hanımefendi, hiçbir kimsenin etkisi altında kalmadan Hasanoğlu İsmail Beyefendi'yi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hasanoğlu İsmail Beyefendi, siz de kendi öz iradenizle olmuş bir baskı altında kalmadan Ahmet kızı İlayda hanımefendi'yi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Oğluma ömür boyu mutluluklar dilerim. Muhittin Başkan ağabeylik yaptı.
Senelerdir Muhittin Başkanımızla beraberiz. O da bizi oğlu gibi görüyor.
Çok mutluyuz. İsmail bizim gururumuz. İnşallah Rabbim hayırlı geçinceme, sağlıklı uzun ömürler nasip ederler.
İsmail abiyle 6 ay beraber bir adada kaldık. O yüzden çok birikmiş anımız var. O artık benim abim, ben de onun kardeşi sayılırım. Bu mutlu gününde de onun yanında olmak gerçekten çok heyecan verici benim için.
İyi günde kötü günde birbirinizi yalnız bırakmamanızı, hep özel ve güzel günlerde, hayırlı günlerde bir ömür boyu beraber olmanız dileğiyle, çocuklarınızın sayısını kendiniz belirlemeniz üzere ve çocuklarınızın Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyup kollayacak evlatlarınız olması dileğiyle. Allah mesut etsin, hayırlı olsun.
Antalya için çalışıyoruz.